Arkadaşlar merhaba. Şu anda Avusturya'nın Blindsee e, Gölü'nün hemen kenarındayız. Şöyle göstereyim size. Göl nerede diyecek olursanız, evet burası. <laughs> Arkadaşlar burası göl, donmuş durumda. Üstü de kar kaplı. Yani şuradaki e, gördüğünüz küçük e, kulübeyi görüyorsunuz değil mi? Orada e, gerçekten e, nasıl e, bu buzlar eriyince nasıl bir manzara vardır? E, merak ediyorum. Gerçekten muazzam bir manzara vardır. Buradan da çok güzel. Burası böyle bir Rathaus, yani dinlenme evi, e, motel diyelim. Burada dürbünle zoom yapabiliyorsunuz. Burada hatıra fotoğrafı çekilebiliyorsunuz. Ama tabii <laughs> kar, kar kaplamış her yeri. Gerçekten çok güzel bir manzara var. Ee, dediğim gibi göl donmuş olmasına rağmen Kör Göl diyelim Türkçesi, Blindsee. Ee, yine de çok güzel, muazzam bir görüntü var. Arkadaşlar burada her yer orman ve dağ. Şöyle göstereyim. Bu da benim düldül. <laughs> Evet. Gerçekten çok güzel. Burada hala kar mevcut. Şu anda da hafiften atıştırıyor. Evet, biz de yavaş yavaş Almanya'ya doğru devam ediyoruz. Almanya sınırına çok yakınım zaten. Tahminen bir yarım saate Almanya'ya giriş yapmış olacağım. Avusturya Blindsee'den, Kör Göl'den herkese selamlar.